Olması gereken şey başka bir şey, doğru başka bir şey. Evet, yani çok uzun yıllardır birçoğumuzun kanayan yarasıdır bu. Türk futbolu o da gelsin, bu da gelsin, şu da gelsin. Ama Fatih Hoca'nın dediği doğru. Selahattin abinin bir topa basıp mevcutla, ki bence fena bir kadrosu yok. Geçen sene Sergen Yalçın dar kumaştan nasıl bol gömlek dikileceğini bir nevi spor kamuoyuna da gösterdi.
Hı hı. Bir sağ bek ihtiyacı var gibi görünüyor tabii şimdi Galatasaray'ın ama.
Var ya, Yedlin aslında geçen sene çok şey değildi ya. Çok da alınırken en azından transfer sürecinde çok şikayet edilen bir oyuncu değildi. Ama hoca böyle o kanat beklerini 90 metre kullanıyor ya. Gittiği zaman dönen de bir adam istiyor falan. Evet, yani oraya bir tane alternatif gelebilir ama şimdi Yedlin'den daha iyi direkt 11 oynayacak sağ bek. Hadi bulun, yani çok kolay bir şey de değil.
Yani Larsen adı geçiyordu ama tabii o da bonservis olarak çok kolay değil.
Ya Larsen gelsin 3 maç 5 maç oynasın, 6. maç ona da sallamaya başlarız biz. Çünkü bizim sorunumuz kişiler değil. Biz hani en şey için söylüyorum bunu. Hani Fatih Terim Sayın Başkan'la ikisi bir insan gibiler. Hani yapabilirse onlar yapar. Başka takımlarda zaten beklemiyorum. Kim yaparsa belki 10 yıllar sonra saygıyla anılacaktır. İşte bu çılgın gidişe, bu kakafoniye son veren bu oldu, şu oldu. Şimdi Fatih Terim'le Burak Bey işte birlikte hareket ediyorlar. Aralarında bir şey kaygısı olduğunu, kariyer kavgası olduğunu falan düşünmüyorum. Bir gibiler. Bunu yapabilirse onlar yapar. Ve Galatasaray'ın elinde çok değerli oyuncular var. Müthiş bir mali tablo var çöküş anlamında. Niye yeni şeyler arıyoruz? Ya ne olacak? Türkiye Ligi'nin şampiyonu olsan ne olacak? Anlamıyorum bunu. Yani camia bastırıyormuş, tribünler bastırıyor, ultraslan bastırıyor, işte taraftarlar bastırıyor.
Biraz da yayın geliri olabilir mi acaba Selahattin abi? Yani hani...
Ya ne olacak? Senin yayın gelirini Falcao'ya verdin zaten. Bir yanlış transferle ne anladık bundan? Bir de ya bir kimlik inşa edemiyorsun. İşte Avrupa Şampiyonası'nda gördük. Tek kimliksiz takım Türkiye. Niye? Şimdi Şenol Güneş toplantıda diyor ki İtalyanlar diyor öyle koşuyorlar ki diyor, öyle bir işte hazırlık koşusu yapıyorlar ki diyor.
Hı hı.
Aslında orada Şenol Güneş diyor ki bizim takımlarımız çalışmıyorlar diyor ya. Aslında onları suçluyor. Çünkü İtalyan milli takımın oyuncuları da hayatları İtalyan milli takımında geçmiyor. Ligden geliyorlar.
Hı hı.
Bizimkiler de ligden geliyor. Ne demek istiyor hoca? Bizimkilerde o tempo yok. Yani biz kendi sorunumuzu teşhis edip çareleri üretmek yerine hala pansuman, işte başın ağrıdığında ne yapıyorsun? Baş ağrısı hapı alıyorsun, baş ağrın geçiyor. Fakat başı ağrıtan neden geçmiyor? O duruyor sende vücutta. Biz o sorunu çözemediğimiz, onunla yüzleşmek istemediğimiz için ya da camiaların dayatmaları yönetimler eliyle de bir bahaneye dönüştürüldüğü için ve bu işleyiş herkesin de işine geldiği için, çünkü biz Avrupa'da 6. 5. 6. 7. büyük futbol ekonomisiyiz. Yani büyük paralar dönüyor ve o paraların nereye gittiği konusunda herkesin bir fikri var ama belgesi yok. Sağlıklı bir yerlere gitmediğini de hepimiz biliyoruz.
Bu kadar para harcanıyor ve hala bir futbol kimliğin yok ya. Kimliğini geçtim. Kimliğin K'sı yok. İ harfine geçemedik yani.
Abi şöyle, Fatih Hoca vazgeçti diyelim ki, transfer yapmıyor. Dedi ki ben mevcutla devam edeceğim. Ve bir yapılanma, 2-3-5 senelik bir yapılanma benden sonrasını inşa ediyordum dese.
Dese ne güzel olur.
Teorik olarak çok güzel, kulağa da çok hoş geliyor. Geldik 9. 10. haftaya. 2 senedir de şampiyon olamayan bir Fatih Hoca var. Evet, 8 şampiyonluk orada duruyor ama o kadar tüketmeye, o kadar hızlı ve çabuk tüketmeye, o kadar o da benim olsun, bu da benim olsun, sen öl, öbürü de benim olsun.
Sorun o zaten Engin.
Bu sadece futbolda değil. Genel anlamda bir başka bir değişime ihtiyaç var. Yani kafada bir değişime ihtiyacımız var futbola bakışımızda. Şimdi geldik 9. haftaya. Ya hocam yaşlandın zaten. Bak 2 senedir de olmuyorsun. Ya ne yapılanması hocam? Bırak, burası Galatasaray'a dönecek. Bunun farkında hocalar da.
Ama onun bir yanlış olduğunu hepimiz biliyoruz işte.
Yani doğru, bundan vazgeçemiyoruz. Şimdi yine örnek vereyim. Sergen Hoca dedi ki bana dayatıyorsunuz gençlerle çıkın, gençlerle çıkın.
Hı hı. Evet.
Şimdi 6 maç sonra ne olacak? Ben gönderileceğim buradan. Kimse demez vay helal olsun gençleri oynatıyor falan.
Onu göze aldı Sergen ama.
Keşke olsun. Ya
Geçen sene Ersin'le gitti, devam etti. Niye? Sergen bu şeyi gördü ve aidiyet duygusunu çok şahane bir tarifle hepimizin önüne koydu. Başarıyla da sonuçlanabiliyormuş dedi.
doğru, 2 taneyle yapabilirim dedi bunu ama işte bunu 5 taneyle yapamazsınız, 6 taneyle yapamazsınız.
Dedi de bunu. Bunu da dedi.
Dedi, söyledi, o riski almanız bana kalsa ben aynı yerdeyim. Yani çok önemli değil. Türkiye Ligi'nde bir sene biri oluyor, bir sene biri oluyor. Öbür çok önemli değil yani.
Milli takımdan örnek vereyim. İspanya milli takımına bak. İşte Ramos'suz bir İspanya milli takımı düşünür müydük? Yani oluyor. Onsuz yani yeni bir yapılanmaya gidiyor. Belki hemen sonuç alamadı ama yine de oynadığı futbol takdir topladı.
Tabii.
Yani İtalya karşısında daha da iyi oynadı hatta.
Daha güzel örnek atanamamış İtalya, İsviçre yani. Bak 7 yılda nereye geldiler?
O zaten apayrı doğru.
Aynı İtalya gibi top oynuyorlar.
İzlanda yaptı bunu. Belki şimdi biraz ivme kaybetti ama bir dönem onlar da yaptı.
Evet.
Ama biz mesela
Ya Ukrayna bile yaptı.
2021'de bunu konuşuyoruz. 2010'da falan da bu tarz muhabbetleri biz yapıyorduk. 15'te de yapıyorduk.
2040'ta da yapacağız kafa değişmeden yaşarsak.
Tabii yani ya böyle, şimdi 2010'da bunu yaptığımızda futbolu yönetenler bu işi gerçekten pratiğe dökmüş olsaydı ve kararlı olsalardı ki bugün verdiği karardan dün yarın vazgeçiyorlar. 10 kararın 8'ini 3 gün içerisinde değiştiriyorlar. Kendi kararlılıkları yok. Bu kararlılıkları olmadığı için dolayısıyla otoritelerini ve saygınlıklarını yitiriyorlar. O yüzden olmaz yani.
Ama Engin, şimdi Futbol Federasyonu'nu yöneten insanlar da bizim içimizden çıkan insanlar. Biz hepimiz toplum olarak hani Özal'ın benim memurum işini bilir dedikten sonra çürümeye başladık zaten. O çürüyüşüden herhangi birimizin kendini tamamıyla korumasının imkanı yok ki. Hepimiz çürürüz. İklim bu çünkü. Federasyon dediğin gibi bir karar alıyor. 3 gün sonra değiştiriyor. Niye? Arkadan yüzlerce telefon geliyor. Siyasilerden, kulüp başkanlarından. Onlar da direnemiyorlar. Niye? Direnme kültürü zaten Son 20-30 yıldır işte Özal sonrasından bahsediyorum. Herkes gemisini kurtaran kaptana dönüştüğü için direnme kültürü de yok. Çünkü direnen insanın bedel ödemesi gerekiyor. Kimse bedel ödemeyi göze almıyor. Herkes başkası ödesin diyor o bedeli. Hani şey gibi herkes herkesin şikayetçi, herkesin değişmesini istiyoruz. Kendisinin değişmesini düşünen kimse yok. Bu bütün topluma yayılıyor. Ne oluyor? Bir kimlik inşa etme hedefin olsa bile 3 gün sürüyor o hedef. 4. gün baskılara direnemiyorsun. Çünkü o baskılara direnecek insan altyapısından da yoksunsun. Kendisine yatırım yapan kaç kişi var ya? Son yıllarda birazcık oyuncular bazında konuşuyorum. Hani kendilerini yatırım yapmaya başladılar ama işte Yusuf örneğinde görüyoruz. Hani giyimdir, okumaktır şu bu. Kendisine yatırım yapan kimse yok ki bizde. Çünkü hepimiz zaten her şeyi bilerek doğuyoruz. Her şeyi bizim hakkımız. Karşıdakilerin hepsi de büyük haksızlık yapıyorlar. Bu aslında patoloji, bu bir hastalık. Fakat bundan kendimizi kurtaracak olan da üniversitelerin burada devreye girmesi gerekiyor. Çok sosyal alana kayıyoruz ama yani sosyologlarımız, psikologlarımız, filozoflarımız neredeler? Hiç doğru düzgün toplum tahlili, işte gençlere yönelecek, onları yön tarif edecek, tayin edecek tanımlamalar hiçbir şey yok. Varsa da yeteri kadar duyurmuyorlar. Belki az önce sen konuşurken aklıma geldi. Diyor, işte şöyle böyleyiz, şöyleyiz diyorsun ya, işte 10. hafta olacak diyecekler hoca işte biz de Galatasaray'ız ne oldu yani filan.
Ne oldu?
Niye? Bunu bu hale götüren kim? Dönüştüren kim? Medya. Biz. Biz kendimiz hesaplaştık mı? Yok. Herkesin böyle bir şey lazım. Çalıştay gibi bir şey lazım. <laughs> Arama konferansı lazım. Futboldan başlayacaksak eğer, futbolun işte önder kadroları kimlerse onları toplayacaksın. Taraftar derneklerinden de temsilciler alacaksın. Bir çalıştay yapacaksın. Biz ne istiyoruz? Bizim derdimiz ne?
Yok, biraz yapıyoruz onları. Çok çok toplanıyorlar da biraz dostlar çarşıda görsün gibi oluyor. İş olsun diye oluyor yani.
Peki Galatasaray'la ilgili bölümü kapatacağım.
Evet.
Var mıdır ekleyeceğiniz bir şey?
Galatasaray keşke Fatih Terim, Burak Bey işbirliğiyle kardeşim biz transfer transfer yapmıyoruz. Bu kadro şampiyonluğa yeter. Yetmesi de canımız sağ olsun. Bizim derdimiz bir ekol inşa etmek diyerek keşke bir tavır koysalar ve şu dönem için devrim